Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle goozy isimli oyunumuzu oynayacağız. Umarım beğenirsiniz. Ben de çok merak ediyorum nasıl bir oyunmuş diye. Hemen şimdi oyunumuza girelim, bir bakalım neler varmış. Hocam anahtar, bodrum katı, bu ne, bir şeyleri yakala falan gibi şeyler var hocam. Anlayamadım ama sıkıntı yok, olsun, çözeceğiz abi. Evet, şimdi oyunumuz başlıyor. Aha, bir tane tabanca aldık elimize. Bu ne lan? Tabancayı mı gösteriyor bize? Hocam illa tabanca vereceksin yani bize ya, değil mi? Bu. Aha, eğim. Tamam. Sağa sola hareket. Güzel. Tamam, ilk başta canlandığımız odada bize neler yapmamız gerektiğini gösteriyor. Aa, eşyaları bu şekilde kontrol edeceğiz. Çok tatlı. Aha, bir şey çıktı. Bu ne lan? Aha, vakum çıktı. Hocam. Tamam, vakumla yani. Vakumla. Aha. Bu ne lan? Bu yapışkanları topluyor bu. Ha, süpürge gibi bir şey hocam. Tamam. Burayı temizlediğimiz için artık kapıyı açabilirsin diyor. Oo, her yerde birkaç tane var bunlardan he. İyi, evin her yerini süpürürüz o zaman. Sıkıntı yok. Şimdi aha, karşıdaki tabloya gidiyor. Oha, bıyıklı bir adam var lan burada. Lan. Wilson var. O ne lan? Tövbe bismillah, içeri bir şey girdi. Hocam bunlar ne işe yarıyor ya? Aha, bunları süpürüyor. O ne lan? Heh. Ha, bunların üstüne dokunuyoruz. Çok güzel. Ha, burada da var. Şunları da alayım. Acaba bunları silip süpürünce bir şey veriyor mu bana? Bu ne lan? Burası kilitli. Aha. Ha, dur şuraya süpüreyim, kapıyı açayım. Kapı açılmıyor bu arada. İçeriden kapalı. Burada bir şey çıkmadı. Bu ne? Aha, dolabın içine saklanıyor. Tamam. Güzel, ilk bakış videosu yapacağız arkadaşlar şu anda. Beğenirseniz ve de hoşunuza giderse like atıp yorumlar atarsanız ben de ona göre bölümü daha ilerleyen varsa eğer kısımları oralarda geçmeye çalışırız. Bu ne? Şifre var hocam. Bunlar ne? Buraya saklanabiliyoruz. Aha. O ne lan? Bir şey düştü. E7252. Tamam.
Şurası E değil miydi? Evet E. Şunu şifreye bir girelim. Tamam. Okey. Aha. Hocam çamaşırhaneye indik. Anam o ne lan? Ay o ne? Lan bu ne? Gel lan seni yakalayacağım. Hocam yakalanmıyor. Oo topuk topuk o zaman. O neydi lan öyle? Şuna bak. Abi canavar geldi bu arada ya. Nasıl kurtulacağız bundan? Dolaba mı girsem ki? Aa dolap dolap çok güzel. Tamam. Dolaba saklandık abi. Çok iyi. Aynı Hello Neighbor'daki gibi. Wilson'dan kaçar gibi canavardan kaçıyoruz ya. Goozy bu galiba ya arkadaşlar. Oyunda da ismini veren karakteri olması lazım. Süpürelim şunları da. Bu gezi yerlere bunları mı bırakıyor acaba ya? Hocam burası da kilitli 2 yazıyor. Tamam. O ne lan? Kek çıktı. Bu ne? Bunu canavara mı atacağız acaba? Sarı kilit. Açsana ya. Hocam bir üst katlara da şöyle bir bakalım abi. Bak buradan bir yere mi gitti ya? Bu ne yaptı ya? Tamam burada. Aha aha o ne lan? Allah'ım gir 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 gir. Aa burada doğdu ya. Abi burada doğdu ama beni görmemesi gerçekten büyük bir şanstı bizim için. Ne bu? Kek. Bence bunu canavara fırlatacağız ya. Gitti mi lan? He? Herhalde gitti ya. Bak buradan bir yerden çıktı he. Bir. Kırmızı ışık yanıyor. Abi bu kapıları açmamız lazım ama nasıl açacağız ya? Bu ne lan? Kalp düştü. Aha. Hocam bir kalp. Aha eyvah. Tamam tamam sıçtık. Sıçtık. Aha. Keki al. Keki al. Keki. Keki. Allah keki yiyor abi. Aha. O ne lan? Burası açıldı. O ne? Abi inşallah buradan kaçabilirim ya. Geliyor mu acaba hala? Gelmiyor. Bak yukarıda gördün mü? Burada ne var? Aha. Kapat. Neyse kapanmadı. Bu ne? Kalp. Tamam bir kalp de evet.
Allah Allah. X yeşil. Tamam, ben ne yapabilirim ama burada? Bir kalp. Hocam. Aha. O neydi ya? Hocam şampuan patladı. Yok, hiçbir şey yok. Aa, burası saklanmak için güzel bir yer. Tamam. Çok güzel. Yavaş yavaş her şeyi çözüyoruz. Aa, ne lan? Arkamda bitti. Ödüm. Oh. Ödüm koptu ya. Allah seni kahretmesine mi? Şimdi. Bak kesin gene üstte bir yerde ya. Ya da üstü gezmiş. O ne lan? Hayır Allah'ım, gene çıktı. Hayır abi, eşyaların içinden de çıkıyor bu ya. Git buradan. Ulan ben bunu yukarıda zannediyordum ya. Hocam şuraya girerim, girerim. Gir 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 gir. Abi o neymiş ya? Orada öldürüyorum, orada çıkıyor. Ben anlamadım ki bu işten hiçbir şey. Gitti mi? Herhalde gitmiştir ya. Bu D. Abi D şifresi lazım. Var mı burada acaba? Bir üste bakalım. Buraya da girdik mi ya? Aha. Abi kapı açıldı hocam. Hocam şuraya bir süpüreyim, şu kapı açılıyor mu merak ettim. Bak. Aha açıldı. O ne? Bu da gizli bir kapının anahtarı mıydı acaba? Bu. O ne lan? Aha. Ana bunu yakalayabiliyor mu hocam? Ha, silahın içine girdi. Bak bak, silahın içinde kaldı. Abi anahtarları, şifreleri bir an önce bulmam gerekiyor ya. Ama oyunun yani nereye bakmamız, yani etrafında beyaz... O ne ya Allah'ım ya, buradan çıktı ya. Ya böyle bir şey var mı ya? Allah'ın belası ya. Şuraya saklan. Gir. Saklan. Heh. Abi bu neymiş ya? Allah, yakalanıyorduk az daha gene ya. Ne diyordum abi? Bir odanın içerisindeki eşyaların etrafında beyaz ışıkların, ya beyaz şeylerin olması sadece kalp, tamam, buna baktırmıştık zaten. Sadece oralarda bir şeylerin olduğunu göstermesi çok güzel bu arada. Bak mesela şunun gibi. Ekstra sana zaman kaybettirmiyor. Ya şu kapıları falan nasıl açacağız acaba?
Bunları süpürüyorum ama bununla buradan bir şey çıkarmıyorum. D. D'nin az önceki arka tarafı mı falan mı acaba? Ama arka taraf olsa buraya geçişin bir anlamı kalmaz. Yani D şifresini bulmam için bulmam önemli olmaz. Evet. Buraya girmiştik zaten. Abi kaçırdım. Gözden kaçan bir şey var mı diye tekrar tekrar bakıyorum ya. Şurada bir giriş var gibi durdu ama <laughs> yokmuş. Aha! Hayır. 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 <laughs> Gidiyor. Allah'ın belası ya. Nereden çıktın geldin ya? Şuna baksana abi. Bak havalandırmadan giriyor ya. Şuradaki havalandırmadan. Gittim mi lan? Galiba gidiyor. Ha gidiyor. Lan nereden gördün? Ya nasıl gördün ya? Abi şaka yapıyorsun ya. Nasıl görüyorsun beni? Tam merdivenden aşağı doğru iniyordun. Yukarıya nasıl bakıyorsun ya? Neyse şunu da atlatalım o zaman da. Güzel arkadaşlar. Ben yani şu ana kadar oyunun mantığını ve mekaniklerini çok beğendim. Yani mantığını çözmüş olsak da en azından bazı soruların cevaplarını... Eyvah eyvah. <laughs> Kızılay'cım bir saniye. Hayır ya. Burada beni yakalar bu ya. Çünkü gördü dolaba girdiğimi abi. Abi elde neyi burada yakalıyordu. Burada yakalaması lazım. Aha yakalamadı ya. Şu ana kadar yakalamadıysa şimdi yakalamaz. Ha gitti. Tamam tamam gitti abi. Abi benim bir an önce aşağı kata inmem lazım ya. Ya insan var ya ne olur ne olmaz diye bakıyorum ya. Çünkü bir şey kaçırmış olabilir miyim diye. O ne? Ah bir şey yok. Hocam gizli bir tünel buldum.
O ne ya? 2752. Tamam, bunu biliyorduk zaten. Burayı mı açtım ben ya az önce? Öteki taraftan gelip. He, aynen aynen. Diğer taraftan gelip burayı açmışım o zaman. Hocam şimdi gene buradan bir yerden çıkacak ya. Hissediyorum. Bak buralara bırakmış salyasını, sümüğünü ya. Aha! Buradan köpek çıktı. Ana nasıl yakaladım ama? Ay bu ne lan? Yine çıktı. Allah'ım inşallah burada bir oda vardır. İnşallah kaçabileceğim yer vardır. Hayır abi, yakalandım. Olamaz. Olamaz. Aptal goozy beni yakaladı gene ya. Neyse ya, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Oyunun öğrenmeye çalışıyoruz. Abi o çamaşırhane odasına bak, buradan da giriş varmış. O odayı iyice bir talan etmek istiyorum bu arada ya. Ya şunları açamadım ya. Şunları var ya, açamadım. Bunlar nasıl açılacak abi? Bu ne? 2. Ya buralarda o sarıları açmak için bir şeyleri kaçırıyor muyum acaba? Baksana. Az önce yakalandığım yer burası tekrar. Burada bir şey yok ki. Ya git şuradan. Çamaşır sepetin içinden çıkıyor. <laughs> Allah'ım ya. Nasıl kaçacağız şimdi? Eyvah geliyor. Ay, yakalandım ya. Arkadaşlar buraya kadar da devamını istiyorsanız like atıp yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.